Selam arkadaşlar. Ben Yağız Ege. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra Brawl Stars videosu çekeceğim. Like atmayı, zil butonuna basmayı unutmayın. Eğer güzel bir like sayısı gelirse e, ikinci bölümünü atacağım bunun. Şimdi hemen Brawl Pass'imize geçelim. Başlıyoruz. Şimdi ben buradan dört tane biriktirdim. Aha arkadaşlar, şunu da unutmayın. Şurada kalan tüm hepsinin hediyesini yapacağım. Birazcığını videoda yapmak istedim bugün. Yoksa geri kalan hepsinin videosu gelecek arkadaşlar. Şimdi birden Ender, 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 Ender. Arkadaşlar şuraya bekleyin. Şuraya Şuraya şöyle Star Drop yazacağım. Star yerden tire drop. Şöyle arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle hemen gidelim. Sağ, Super Ender, sol, soru işareti, kafası, Super Ender. Geldi. Dört parmak Super Ender. Bunu da bir tane maç oynadıktan sonra açacağım. Bu arada şampiyonluk mücadelesi de geliyormuş. Brawl Stars Championship. Onun da yarın videosunu atacağım arkadaşlar. Ee, şu Ejroji ismini okuyamadığım bir abimizin haritasıymış. Burada e, bana göre şey iyi, bayağı iyi gider. Neydi unuttum ya. Surge. Bu arada arkadaşlar bana efsanevi şey vermişti geçen. Hmm, dükkana beleş efsanevi vermiştim. Geçen diyorum ama iki ay olmuştur en fazla. Ee, o yüzden ee, <clears throat> ondan Surge'ün el yapımı Surge kostümü çıkmıştı arkadaşlar. Ee, şimdi Stu'yla hemen gidelim. Arkadaşlar bu arada biraz bağırıyor olabilirim. Bu sefer şeyi takmadım, mikrofon takmadım. Çünkü mikrofonu bulamadım. <clears throat> Ölmüş bizim abimiz. Hemen onu bekleyelim. Ortaya atlarsak bizi Zortingen, Mortingen, Fortingen yaparlar. <clears throat> <clears throat> Şimdi bekleyelim stüdyomuzu. Şurada stüdyomuz. Sen bir git, sen bir git. Oy ev var. Ya yine öldü ya. Başlarım sana da ha. Başlarım ha. Vallahi yedi, altı, beş, dört. Ar- arkadaş trolleyeceğim. iki, bir, sıfır. Dudağını sardım. Ay, ay ya yapamadım. Hadi gel beraber gidiyoruz. Hadi gel beraber gidiyoruz. Allah Alexa. Alexa. Ya abi ya abi ya. Arkadaşlar burada burada diyorum ya. Bunda en iyisi bana göre kim olur sizce? Arkadaşlar şu dört karakter, altı karakterden bana göre Shelly olur. Çünkü hayvan gibi hasar veriyor. Ee, arkadaşlar kazanana kadar oynayacağım. Bir tane kazanacağım, öyle kutuyu açacağım çünkü. Aga be, hala alışamadık star hediyelerine. Hala kutu diyoruz. Tabi oldlar anladı. Şöyle ben Edgar'la temizlerim. Sen şurayı bir silip süpür abim. Ben atlıyorum. Şöyle ortaya atladım. İş, işlerini bitiremedim. He. İşleri bitmedi. He. İşleri bitmedi. He. İşleri bitmedi. He. İşleri bitmedi. He. Ya üç, iki, bir, sıfır doğdum. Fatma Ask. Gel lan. Allah bela. Oha. Ama oha. Of. Kimle olacağız arkadaşlar ya? Uy, B B Cik. B B. B B bye bye. B B bye bye. La olacağız arkadaşlar. Ya, ya. Bo geldi bir tane. Karamela Colt. Hikayesini bilmeyen yoktur galiba. Arkadaşlar Colt'u seslendiren öldüğü için Karamela Colt'u e, hediye vermişler. Seslendiren iki bin yirmi ikide öldü ama bunu Supercell farklı bir açıda düşünmüş. <clears throat> Oha, ne ara beş dakika oldu lan. İnşallah sesim geliyordur. Eğer sesim geliyor, sesim gelmiyorsa bir sonraki videoda mikrofon takacağım. Ne dediğimi anlamıyorsunuz. Bazen bakıyorum videolarıma. Buna da montaj ekleyeceğim tabi. Bakın çok iyi YouTuber'ım da sanki. Kendimi övmüyorum. Montaj ekleyeceğim diyorum kendi kendime ya. Ya.
Gelin şu aksesuarı olsa her tarafa atlardım. Hadi öldür birisini daha. Başlarım sana da ha. Git lan. Git lan. Salak. Ben hepsini uçurmak istiyorum abi. Sen bay bay. Bıçağını. Allah belanı ya. Gerçekten. Atlama. Atlayacak ya, beni trolleyecek salak. Salak beni trollemeye çalışıyor. Ben gidiyorum, bay bay. Yaralarımız var olsun. Ya. Mobizen. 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 Geç köşeye. Bu arada en iyilerden biri de Mobizen'dir. Şeyimiz arkadaşlar. Ben atlarsam ölürüm ama yine atlıyorum. Şak. Onu öldür. Beni öldürme. Beni öldürme, onu öldür. Allah'ını seversen onu öldür. Yeah! Neyse neyse ikinci olduk. Yine kazandık mı? Kazandık abi. Şimdi açacağım. Biz, biz zor olursak var ya. Oy, gizemli yandı. Ya iki yüz güç puanı nedir ya? Ee, şimdi size bir de sıralamayı gösterelim. Liderlik tabloları. Şöyle sıralamaya göre. Türkiye değil de Shelly ile sıralamadayım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Muz Radyo. Hmm, Colt'u niye seçtim ya? Bir de şeyleydim. Mike'laydım. Lan Mike'la nasıl değildim? El Primo'yla mıydım? Heh, El Primo'ylaydım. Şöyle kulübe. Abi ya. Kimle oynasak ki bilemedim. Fang. Ben biraz şeyle kupa kasıyorum. Shelly. Shelly ile kupayı çok bayağı iyi kasıyorum Shelly ile. Arkadaşlar galiba sesim gelmiyor. Ee, ben mikrofonu taktım mı? Takmadım. Çıkartıyorum geri. Ya boş arazi mi? Sem olurdum daha iyi ya. Boş arazi çok kötü. Çok komik.
Koş ya. Allah belanı. Harry, Harry Potter mi yazmış? Yoksa doğru mu yazmış? Helle yazılmıyor ki, Harry Potter diye yazılıyor. Oğlum ben bilmiyorum ya. Başlarım yazılışa da sizin ha. Allah belanı. Ya ölmeyin şuna. Bir mal zaten şu Piper'da. Yetti canımız artık şu Piper'lar var ya. Trostar tuzak mı? Direkt vurmam. Videoda direkt mi vurulur hiç? Oo, bayağı iyi kaleci oldum. Mükemmeldim. Müktü ya, biliyorsunuz mu? Ya Trossard uzak mesafe. Trossard direkt. Oh. Ey. Bam bam. Bam bam. Bam bam. Bam bam. Bam bam. Wee. Edgar, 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 Edgar. Bu arada hemen kastım arkadaşlar. Sizin için biraz. Biraz Mike'la ödül avı oynayacağım. Veya Sam'le işi bitirmeye kalkışalım. Sam'im de vardı benim. Nerede lan Sam? Allah, Pam'a girdim. Pam diyorum ya. Pam'e girdim. Şurada Sam. Messi. Ronaldo. Telif yeriz falan. Söylemeyelim şarkı. Söylemeyelim şarkı. Ya Hajara Haj, Hajuku Baz bayağı kötüymüş arkadaşlar. Geçen bana çıktı. Ya bir öldürmeseniz şaşarım. Gidin lan. Bağırma lan milletin içinde. Diye yorumla. Savaş topu en şey edici. Ya! Sıçarım sana da. Adam ya bizi çiftledi ya. Arkadaşlar ben hemen sizin için bir star hediyesi daha kasıp geliyorum. Hepinize selam arkadaşlar. Geri geldim. Şimdi tüm görevlerimi tamamladım. Ve şimdi en son Belle'ydim. Şuraya geldik. Tamam mı? Sağ. İki parmak ve bir şey çıkmadı. Arkadaşlar son olarak e, anlatıyorum. Lütfen arkadaşlar e, sesim geliyor mu diye belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bye bye.